Evet arkadaşlar, özel açıların trigonometrik değerleri arkadaşlar. Nedir bunlar? Şimdi arkadaşlar özel açılarımız deyince nedir? otuz altmış gelir arkadaşlar akla. kırk beş gelir. Ve sıfır, doksan, yüz seksen falan bunlar gelir. Şimdi arkadaşlar buranın biz bir, buranın iki, buranın kök üç veya k olduğunu da biliyoruz ama biz şu an oran bulacağımız için bir, iki, kök üç diyebiliriz. Arkadaşlar diyelim bize sinüs otuz soruldu. Hemen üçgenini çizdin. Karşı bölü hipotenüsten buldun. Sinüs altmış mı soruldu arkadaşlar? Hemen altmışın karşısı bu, hipotenüsü bu, kök üç bölü iki. Kosinüs otuz mu soruldu arkadaşlar? Kosinüs otuz komşu bölü hipotenüs, kök üç bölü iki. Kosinüs altmış mı soruldu? Komşu bölü hipotenüs bir bölü iki. Aynı şekilde arkadaşlar tanjant otuz, tanjant altmış. Tanjant otuz karşı bölü hipo bir bölü kök üç. Tanjant altmış kök üç bölü bir. Nereden bulduk? Karşı bölü hipotenüs. Kotanjantlar zaten bunların tersidir arkadaşlar. Diyelim kırk beş üçgeni arkadaşlar. kırk beş ile alakalı trigonometrik değerlere ihtiyacımız oldu. Bu nasıl bir ikizkenar üçgen oldu değil mi? Biraz kötü çizdik. kırk beş kırk beş şuralara bir bir kök iki diyelim. Herhangi bir açının pardon herhangi bir trigonometrik değerimiz lazım oldu kırk beşin. Mesela kırk beş karşı bölü hipotenüs sinüsümüz. Kosinüs kırk beş sorulursa arkadaşlar komşu bölü hipotenüs, bu da bir bölü kök iki. Tanjant kırk beş sorulursa arkadaşlar karşı bölü komşudan bir. Kotanjant zaten arkadaşlar bunun tersiydi. Yani bu bir ise o da bir arkadaşlar. Böyle bulunabilir. E, sıfır, doksan ve yüz seksende arkadaşlar birim çember çiziyorduk biliyorsunuz. Onu yine zamanı geldiğinde anlatırız onlarla ilgili. Şimdi bin yüz on diye bir açımız yok. bin yüz onun bir esas ölçüsünü bulalım. Ne yapacağız? Buradan üç yüz altmış atacağız değil mi? üç tane üç yüz altmış bin seksen yapar. Attığımız zaman otuz kalır. Sin otuz. Şuradan yedi yüz yirmi atalım. Kosinüs altmış. yirmi beş pi bölü dört. Bakın o eskiden yaptığımız esas ölçü bulmalar burada işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdi yirmi beş pi bölü dört arkadaşlar çok büyük. yirmi beşi dörde bölsek bir altı tam gelir. Yani biz buradan bir altı pi atabiliriz. altı pi atarsak şöyle paydasını eşitlediğimde direkt pi bölü arkadaşlar dört diye bulabilirim. Yani tanjant Pi bölü dört. Arkadaşlar bu soru çıktığında karşımıza bunları ezbere bilmek isterseniz bilin. Zorunda da değilsiniz. Hemen bir üçgen çizersiniz. Ya şu üçgeni tanıyın yeter. O üçgene bildiğiniz zaman sinüs otuzun bir bölü iki olduğunu, kosinüs altmışın bir bölü iki olduğunu ve tanjant pi bölü dört kırk beş onun da bir olduğunu bilirsiniz. Cevap buradan bir çıkar. Biraz önce bunların nasıl bulunduğunu anlatmıştık arkadaşlar. Bu yöntemle yapabilirsiniz. Şimdi mesela çıktı soru karşımıza. Hemen üçgenini çizersiniz arkadaşlar. Üçgeni çizdik. Şurası otuz derece. otuzun karşısı bir. Şurası altmış. Şurası iki. Şurası kök üç. bir eksi kot kırk beş sekant kosinüslü biliyorsunuz. bir bölü kosinüslü yani. Bir de bize kırk beş kırk beş üçgen lazım. Bunu da çizelim. kırk beş, kırk beş, bir, bir, kök iki arkadaşlar. Evet. Kotanjant kırk beş. Kotanjant kırk beş komşu bölü hipotenüsten bir. Kosinüs altmış arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten, pardon. Şunu yanlış söyledim. Kotanjant kırk beş karşı bölü komşudan arkadaşlar. Komşu bölü karşı hepsi aynı oluyor burada. Komşu bölü karşıdan bir. Kosinüs altmış da arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten bir bölü iki. Şurası bir bölü iki. O zaman bir eksi iki olur bu ve eksi bir doğru cevap. Evet. Burası sinüs altmış arkadaşlar. Burası kosinüs altmış. Burası tanjant otuz. Burası kotanjant otuz arkadaşlar. Yine üçgenimizi çizelim. Bakın. Her soruda bir tekrarlayın bunu. Faydalı olalım. Unuttuk arkadaşlar. Hemen bunu çizdik. bir, iki, kök üç dedik. Burada arkadaşlar sinüs altmış dediği karşı bölü hipotenüsten kök üç bölü iki. Kosinüs altmış dediği komşu bölü hipotenüsten bir bölü iki. Tanjant otuz karşı bölü komşudan bir bölü kök üç. Kotanjant otuz komşu bölü karşıdan kök üç bölü bir. Zaten biz bunun bir olduğunu biliyorduk. Burası bir çıkıyor. Burası kök üç bölü dört. O zaman cevap kök üç bölü dört. Kos kırk beş var arkadaşlar burada. Şu arkadaşlar dokuz pi bölü dört. dokuz pi bölü dördün esas ölçüsünü bulalım. dokuzu dörde böldüğünde iki tam çıkar. O iki tamı çıkartalım biz buradan. Değil mi? iki pi'yi çıkartalım. Pi bölü dört olur. Bu da sin kırk beş oldu. on yediyi dörde bölsek arkadaşlar dört tam gelir. O dört tamı çıkartalım. Pi bölü dört. Biliyorsunuz esas ölçüde dört pi falan atmayı öğrenmiştik. Aman ha. Kotanjant kırk beş. Arkadaşlar şu bir bölü kök iki idi. Bu da bir bölü kök iki idi. Bu birdi. Bunlar gitti. Cevap bir olarak kaldı.
Evet. dört tane sinüs otuz. Arkadaşlar sinüs otuz yine üçgenini çizersen bir bölü iki olduğunu görürsün. Tanjant altmış üçgenini çizersen kök üç bölü bir olduğunu görürsün. Kosinüs altmışın da bir bölü iki olduğunu görürsün. Çarptığın zaman kök üç çıkacaktır. Pi bölü yirmi dördü buraya yazalım. dört pi bölü yirmi dört artı tanjant altı pi bölü yirmi dört. dört pi bölü yirmi dört pi bölü altı yapar. Bu da pi bölü dört yapar arkadaşlar. O zaman şu sinüs otuz, sinüs otuz bir bölü iki idi. Tanjant kırk beş bu da birdi. Topladığımızda üç bölü iki yapar. Arkadaşlar burada bunları hızlı hızlı buluyorum ama yukarıda öğretmiştim bunları. Onun için hızlı buluyorum. Sinüs otuz bir bölü iki. Tanjant altmış kök üç bölü bir. Kosinüs altmış bir bölü iki. Biz bunu biraz önce çözmedik mi? Evet. Fake attık. Bunu da çözdük. Eyvah, burada tekrarlamış. Tamam. Başlığa bak arkadaşlar. Herhangi bir trigonometrik değeri verilen açının e, diğer trigonometrik değerlerini bulma. Şurada da sıkıntı var bakın. Değerlerini bulmayı ters yazmışız. Onu lütfen videoda siz uyarın arkadaşlar. Yorumlara. Hocam orayı yanlış yapmışsınız diye yazın. Arkadaşlar onu şey yapalım. Şimdi sinüs x arkadaşlar. Mesela bir açımız var. Sinüs x arkadaşlar iki bölü üç verilsin. X birinci bölgede olsun arkadaşlar. Kolay olsun. sıfır ile pi bölü iki aralığında. Şimdi bakın ne yaparız. Bize sinüs verildi ya arkadaşlar. Hemen bir üçgen çizeriz. Yani başlıktaki ne anlatıldığını şimdi burada bir anlatalım. Şuraya x yazarız arkadaşlar. Karşı bölü hipotenüs iki bölü üç. Şuraya a deriz. Bir Pisagor yaparız. ikinin karesi, a'nın karesi, üçün karesi. A kare beş olur ve kök beş olur. Şimdi bize cos x, tanjant x ve kotanjant x soruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kosinüs x komşu bölü hipotenüs kök beş bölü üç. Tanjant x karşı bölü komşu iki bölü kök beş. Kotanjant x komşu bölü karşı kök beş bölü iki. Birinci bölgede olduğu için arkadaşlar hepsinin işareti artı biliyorsunuz. Birinci bölgede işaretler artıydı. Bunları artı yazıp geçiyoruz. Şimdi bununla ilgili örneklerimize bakalım. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge arkadaşlar. Şimdi içler dışlar yapalım. üç tane C, üç tane S, iki tane S, iki tane C. Bunu buraya alalım C, bunu buraya alalım beş S. Buradan arkadaşlar kosinüs x'in beş tane sin x'e eşit olduğunu bulduk. Kosu buraya alalım, beşi bunun altına alalım. bir bölü beş. Yani sin bölü kos bir bölü beş. Daha önce de bunu anlatmıştım.
Tanjant x arkadaşlar bir bölü beş çıktı. Şimdi burada şuraya eksimizi koyalım. Karşı bölü komşuyu yerleştirelim arkadaşlar. Karşı bölü komşuyu. Burada bir Pisagor yapalım. birin karesi yirmi beş. Buradan yirmi altıyı bulalım arkadaşlar. Burası yirmi altı oldu. Şimdi şöyle bir olaya gireceğiz arkadaşlar burada. Bize burada sinüsü sorulmuş. Sinüs arkadaşlar nedir? Sinüs karşı bölü hipotenüstür. Bunu eşlenikle genişletirsek kök yirmi altı bölü yirmi altı olur. Var mı böyle bir cevap? Var. Peki bu eksi nereden geldi arkadaşlar? Bölgemiz bakın pi ile üç pi bölü iki aralığında. Üçüncü bölgeydi. Üçüncü bölgede sinüs eksi arkadaşlar. Evet, söylenen olay tam da bu arkadaşlar. Herhangi bir şey verecek bize, diğerlerini soracak. Şimdi kosinüs verilmiş arkadaşlar. Komşu hipotenüs beş, on iki, on üçten burayı bulduk. Bize sekant soruluyor. Sekant bir bölü kosinüstür. Bu da, ya da öyle yazmayalım. Direkt kotanjant yazalım. Tamam. Arkadaşlar bir bölü kos zaten verilmiş. on üç bölü beş burada. Kotanjant da arkadaşlar komşu bölü karşı. Bu da verilmiş. Bölgemiz birinci bölge olduğu için işaretlere bakmama gerek yok. on üç bölü on iki. Bölgemiz ikinci bölge arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Pi bölü iki ile pi bölgesi çiziyorum. Sinüsüm karşı bölü hipotenüs. Burası dört. Kosinüs arkadaşlar komşu bölü hipotenüs. dört bölü beş. Bu bölgede kosinüs eksidir. Eksiyi atıyorum buraya. Evet. Üçgenimi çiz. Şurası x. Karşı, pardon, komşu bölü hipo. Burası da beş çıktı. Bölgemiz ikinci bölge. Sekant dediği bir bölü kos. O zaman bir bölü. Kosinüsünü buluyorum bunun dört bölü beş arkadaşlar. İkinci bölgede şurada arkadaşlar eksizdir. O zaman eksi beş bölü dört. Devam diyoruz arkadaşlar. Burada bir sorumuz daha var mıydı? Yok. Tamam. Şimdi sekantı eksi iki verilmiş. Sekant bir bölü kos'tu arkadaşlar. Demek ki kosinüs eksi bir bölü iki. Ters çevirdim. Komşu bölü hipodan burayı bulduk. Pisagor'dan da burayı buluyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri hızlı geçiyorum arkadaşlar. Pisagor yapacaksınız burada. Pisagor yapınca bir bölü kök üç bulunur. Bize kotanjant soruluyor arkadaşlar. Kotanjantımız komşu bölü karşı bir bölü kök üç. Bölgemiz ikinci bölge. Bu eksidir. O zaman cevap eksi. Paydayı da eşlenikle çarpmışız. Şimdi Burada ne yapalım arkadaşlar? Burada üç, üç artı tanjant, iki, iki tane kotanjant diyelim arkadaşlar. üçü buraya alalım. Ya da bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Başka bir şey gördüm arkadaşlar. Pardon. bir artı şunun yerine C bölü S yazalım. Şunun yerine S bölü C yazalım arkadaşlar. Yukarı S artı C bölü S payda eşitliyorum. Burası C artı S bölü C payda eşitliyorum. Payda eşitlemeleri lütfen siz tekrarlayın, yapın arkadaşlar. Her şeyi biz yaparsak çok zor olur öğrenmeniz. Onun için geçiyorum oraları hızlı. Yoksa yaparız. Bilmediğimizden değil yani. Kotanjant x arkadaşlar çıktı buradan gördüğünüz gibi üç bölü iki. Şimdi kotanjant çıktıysa bir üçgen çiziyorum hemen. Komşu bölü karşı, burayı Pisagor'dan kök on üç buluyorum. Şimdi arkadaşlar bana sin x demiş. Sin x karşı bölü hipo. Cos x de, cos x de komşu bölü hipo. Yalnız bölgemiz nereydi? Bölgemiz şu bölge arkadaşlar. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs eksidir. Kosinüs de eksidir arkadaşlar. Çarptığımızda altı bölü on üç çıkar.